Düşünün, bir dünyada yaşıyorsunuz ama farkında olmadan hayatınızın avı olmuşsunuz. Zaman, hedefler, başarılar hepsi sizi birer yırtıcı kuşun avına dönüştürmüş. Peki ya bu av döngüsünden nasıl kurtulacaksınız? İşte Yırtıcı Kuşlar Zamanı kitabı size bu sorunun cevabını veriyor. Bu kitap hem modern hayatın tuzaklarını gözler önüne seriyor hem de sizi bir av olmaktan çıkarıp hayatın yırtıcı kuşu yapmayı amaçlıyor. Eğer hayatınızda değişim rüzgarları estirmek, güçlü ve özgür bir birey olmak istiyorsanız bu video tam size göre. Kitap neyi anlatıyor? Yırtıcı Kuşlar Zamanı modern dünyanın insan üzerindeki görünmez baskılarını ele alıyor. İş, sosyal hayat, teknoloji ve içsel huzursuzluklarımız. Hepimiz birer hedefiz, birer avız. Kitap bize bu döngüden çıkmaya ve hayatta gerçek kontrolü elimize almaya davet ediyor. Yazar aslında modern dünyanın size sunduğu mutluluk vaatlerini sorgulamanızı istiyor. Sahte başarılar, sosyal medya zaferleri, sonsuz rekabet. Bunların hayatınızı nasıl çaldığını fark ettiniz mi? Bu kitap sizi bir an için durduruyor ve şu soruyu soruyor. Ben gerçekten ne istiyorum? Modern hayatın tuzakları, yazar kitabında çok güçlü örneklerle hayatın görünmeyen yırtıcılarını anlatıyor. Örneğin zaman en büyük yırtıcıdır. Size sonsuz gibi görünse de aslında onu en iyi kullanan kazanır. Bu yüzden kitapta zaman yönetiminin önemine açıkça vurgu yapıyor. Teknoloji ve sosyal medya. Her gün ekran başında saatlerimizi geçiriyoruz. Instagram'da başkalarının hayatlarına bakarken kendi hayatımızı kaçırdığımızı fark etmiyoruz. Kitapta şöyle bir ifade geçiyor. Başkalarının mutluluğunu izleyerek kendi mutsuzluğunuza gözlerinizi kapatırsınız. İşte bu cümle modern hayatın tuzaklarından birini çarpıcı bir şekilde anlatıyor. Başarı paradoksu. Bir işte çok başarılı olmak, bir diploma almak ya da çok para kazanmak. Bunlar bizi gerçekten mutlu ediyor mu? Yoksa bu başarılar toplumun bize dayattığı sahte mutluluklar mı? Kitap başarıyı yeniden tanımlıyor ve sizi kendi mutluluk formülünüzü bulmaya davet ediyor. Av olmaktan yırtıcı kuş olmaya giden yol. Kitap sadece sorunları anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda güçlü ve özgür bir birey olmanın yollarını da gösteriyor. Özgüven, öz disiplin ve hedef odaklı bir yaşam. İşte kitabın rehberliğinde öğrendiğimiz bazı anahtar noktalar. 1. Zamanın efendisi olmak. Hayatınıza sahip çıkmak için zamanınızı nereye harcadığınızı bilmelisiniz. Gün içinde yaptığınız her şeyi sorgulayın. Bu benim hayatıma ne katıyor?
2. Odaklanmayı öğrenmek. Dünya, dikkatinizi dağıtmak için bin bir türlü oyun oynar. Ama gerçekten başarılı insanlar sadece önemli olan şeye odaklanmayı bilirler. Kitapta şu örnek dikkat çekiyor. Bir avcı hedefini şaşırırsa ne olur? Av kaçar. Hayat da böyledir. Eğer odaklanamazsanız hedeflerinizi kaçırırsınız. 3. Sınırları çizmek. İnsanların size dayattığı rolleri bırakmalısınız. Başkaları için yaşayan insanlar kendi hayatlarını unuturlar. Kitap, hayır demenin ve kendi sınırlarınızı çizmenin önemini çok güzel anlatıyor. Kimler bu kitaba bayılacak? Kendini sürekli bir koşuşturma içinde bulanlar. Hayatını kontrol etmek isteyen ama nereden başlayacağını bilemeyenler. Zamanını ve enerjisini daha verimli kullanmak isteyenler. Kendi gücünü keşfetmek ve özgürleşmek isteyenler. Eğer siz de hayatın size dayattığı rolleri reddetmek ve kendi hikayenizin kahramanı olmak istiyorsanız bu kitap tam size göre. Çünkü Yırtıcı Kuşlar Zamanı yalnızca bir farkındalık kitabı değil, aynı zamanda bir eylem çağrısıdır. Sonuç: hayatınıza sahip çıkın. Hayat çok kısa ve her anı değerli. Eğer hayatınızda gerçekten bir değişim yaratmak istiyorsanız bu kitap sizin için iyi bir başlangıç olabilir. Unutmayın, hayat ya bir avdır ya da bir avcı. Hangisi olmak istediğinize siz karar verirsiniz. Bu kitabı okuduğunuzda hayatınızı yeniden tanımlayacak ve gerçekten de ne istediğinizi bulacaksınız. Bir av olmaktan çıkıp yırtıcı bir kuş gibi özgürleşmek istiyorsanız Yırtıcı Kuşlar Zamanı sizin rehberiniz olacak. Bu kitabı mutlaka okuyun, hayatınıza sahip çıkın ve kendi yolunuzu çizin. Eğer bu video ilginizi çektiyse yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.